iki bin yirmi beş yılı oyun dünyası için hiç fena geçmiyor değil mi? Ne dersiniz? Bir yandan hikayesiyle yüreğimizi burkan yapımlar, diğer yandan aksiyonuyla nefes kesen oyunlar.
Legacy can take many forms.
Bazıları yıllardır beklediğimiz efsanelerin geri dönüşü, bazıları ise bizlere yepyeni dünyaların kapılarını araladı. Eğer bir PlayStation beşiniz varsa veya konsolu yeni aldıysanız, bu sene ne oynasam diyorsanız işte tam da doğru yerdesiniz. Bu liste tam da sizlere göre.
I wanted to leave her.
Karşınızda iki bin yirmi beşin ilk altı ay içerisinde çıkan ve herkesin oynaması gereken en iyi on beş PlayStation beş oyunu.
And maybe that's how it was meant to be.
Videoyu beğenirseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız ve hype'larınız benim için çok değerli. Herkese şimdiden iyi seyirler. Geçtiğimiz senenin yılın oyunu seçilen Astro Bot kuşkusuz bu listenin girişinde yer almalıydı. Yeni Astro Bot oyunu bu kez galaksinin dört bir yanında geçen seksenden fazla bölümle dolu devasa bir maceraya atılıyoruz. Her seviyede hem nostaljik bir PlayStation sevgisi hem de eğlenceli platform dinamikleri bir arada sunuluyor. Hikayemiz Astro'nun kaçırılan mürettebatını kurtarmak için çıktığı renkli ve tehlikeli yolculuğu anlatıyor.
You loved her, didn't you?
Silent Hill'deki remake versiyonu korku türünün yeniden tanımlamak için geri dönüyor. James Sunderland ölmüş karısından aldığı gizemli bir mektupla sisli kasabaya adım atıyor ve geçmişin hayaletiyle yüzleşiyor. Bu psikolojik gerilim dolu hikaye kendi iç dünyasındaki karanlığı ortaya çıkarıyor. Modern grafiklerle yeniden canlandırılan bu unutulmaz deneyim sizi hem korkutacak hem de düşündürtecek.
Are you afraid?
Death Stranding iki, Hideo Kojima'nın sıra dışı dünyasını daha da derinleştiren bir devam oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Sam Porter Bridges bu kez daha büyük bir tehditle karşı karşıya. Oyun yine keşif odaklı yapısıyla dikkat çekerken bağlantı kurma temasını daha da karanlık ve felsefi bir boyuta taşıyor. Yeni karakterler, gizemli yaratıklar ve gelişmiş taşıma sistemleriyle oyunculara hem duygusal hem de atmosferik bir yolculuk sunuyor. Kuşkusuz ilk oyunun Türkçe gelmesi ama bu oyunun Türkçe gelmemesi bizler adına en büyük eksi. Ama yine de hikaye anlatımı konusunda Kojima gerçekten güzel bir iş çıkartmış olduğunu da söylemem gerek.
Together for victory!
Sony'nin yıllardır ıkına ıkına yaptığı online oyunlar arasında nihayetinde en azından tutturduğu tek eğlenceli online oyuna yer vermeden geçmemek olmazdı bu listede. Helldivers iki, mizahi bir dille aktarılan ama ciddiyetini hiç kaybetmeyen bir savaş hikayesi sunuyor. Demokrasi adına savaştığımız bu dispotik evrende takım arkadaşlarınızla devasa yaratıklara karşı savaşıyorsunuz.
Enlist in the galaxy's elite fighting
Hikaye aslında sistemin propagandası altında ezilen askerlerin trajikomik öyküsü. Bol kaos, bol patlama ama derinden sert bir hiciv var.
Work together to protect your future.
İster tek başınıza, isterseniz arkadaşlarınızla beraber oynayın.
Gerçekten de oynaması çok ama çok keyifli bir oyun. İnsanlığın kaderi Eve'in ellerinde. Stellar Blade dünyanın kaderini belirleyecek son savaşı konu alıyor. Distopik atmosferi, aksiyon dolu oynanışı ve dramatik anlatımıyla öne çıkan oyunda yalnızca yaratıklara karşı değil, karakterin kendi geçmişine ve pişmanlıklarına da meydan okuyorsunuz.
How much more do we have to
Görselliğiyle büyüleyen bu yapım aynı zamanda duygusal bir yolculuğa dönüşüyor.
in a place like this? All this talk of you being the chosen.
Cloud Strife ve ekibi Midgar'ın dışına çıkıyor ama dertler peşlerinde pek bırakmıyor.
She needs you. Go.
Rebirth orijinal Final Fantasy yedinin ikinci yeniden yapım bölümü ve hikayeyi çok daha büyük ölçekte yeniden anlatıyor. Sephiroth'un tehdidi büyürken karakterler arasındaki bağlar da derinleşiyor. Anılar, kader ve özgür irade kavramları etrafında dönen bu epik hikaye nostalji ile yeniliği kusursuz bir şekilde harmanlıyor.
Not on my ship.
Bir uzaylı gezegende sıkışıp kalan Jandowski yalnızca kendisini kurtarmak için değil, kendi içsel parçalarıyla yüzleşmek için de çabalıyor. Alters, karakterlerin farklı versiyonlarını yaratarak onlarla etkileşime geçtiği bir bilim kurgu draması. Her Alter, Jen'in geçmişinde farklı bir seçimle şekillenmiş. Kendisiyle yüzleşme, pişmanlık ve seçim temalarıyla örülmüş derin bir anlatı sunuyor.
You were always one of us. Day one.
Kesinlikle iki bin yirmi beşin en etkileyici yapımlarından biri.
What if deciding, making choices?
Maymun Kralı efsanesi Çin mitolojisinin büyülü dünyasında tekrar hayat buluyor. Souls-like tarafında olan bu oyun klasik batıya yolculuk hikayesini yeniden yorumluyor. Wukong'un ölümsüzlüğe giden zorlu yolculuğu hem içsel bir uyanış hem de aksiyon dolu bir savaş serüveni olarak işleniyor. Yüksek kaliteli animasyonlar ve epik boss savaşları ile olan bu yapım gerçek bir görsel şölen sunuyor. Özellikle Wukong ile beraber Çin oyunları oyun dünyasında büyük bir yer kaplayacak gibi de duruyor ilerleyen dönemlerde. Yok olmuş bir uygarlığın küllerinden yeniden doğuşuna tanıklık ediyorsunuz. Towers of Aghasba bir yandan yeni şehirler inşa ederken diğer yandan doğayla uyum içinde kalmaya çalışan bir topluluğun hikayesini anlatıyor. Oyunun temelinde keşif, yapım ve korunma arasında kurulan hassas dengeler yer alıyor. Her karar hem çevreyi hem de halkınızın geleceğini etkiliyor.
Worse is yet to come.
Kehanetler, portallar ve kaos. Elder Scrolls dört Oblivion Remastered, İmparatorun ölümünden sonra Tamriel'ı kaosa sürükleyen Oblivion kapılarının açılışını konu alıyor.
Who now will save us from the coming darkness?
Oyuncular olarak kehanetleri durdurmak ve dengeyi yeniden sağlamakla görevlendiriliyoruz. Derin karakter gelişimi ve zengin açık dünyasıyla R P G türünün en önemli yapı taşlarından biri. Ama her videomda söylediğimi burada da söylemem gerek. Oyundaki eski kütüklük durduğu için modern oyunlara alışkınsanız sizi pek fazla açmayacaktır.
Here you must find your own path.
Ama eski oyunları severek oynuyorsanız bu oyuna gömeceğiniz saatleri ben bile sizler için tahmin edemiyorum.
No one escapes my simulation.
Split Fiction oyuncuları Mio ve Zoe isimli iki yazarın hayal gücüyle şekillenen sıra dışı bir evrene götürüyor.
And in order to save them, they have to escape back to reality through the very world that they created.
Ortaklaşa oynanış üzerine kurulu olan bu yapım, bilim kurgu ve fantastik türlerini harmanlayarak oldukça yaratıcı bir dünya sunuyor.
But the thing is, they're strangers, and Mio writes sci-fi, while Zoe writes fantasy.
Ejderhalardan cyber ninja savaşçılara kadar pek çok şaşırtıcı unsurla karşılaşacağınız bu macerada hayal gücünüz en büyük silahınız olacak.
So you will for every level in the game jump between a sci-fi world
Hikayesiyle olduğu kadar eşsiz oynanışıyla da dikkat çeken Split Fiction, klasik oyun kalıplarının dışına çıkmak isteyenler için biçilmiş kaftan.
and a fantasy world. We at Hazelight love variation, and you'll have
Indiana Jones'un yeni macerası aslında geçtiğimiz yıl bilgisayar ve Xbox Series tarafına gelmişti. Ama nihayet iki bin yirmi beş yılında biz PlayStation oyuncularıyla da buluştu. Indiana Jones and the Great Circle adından da anlaşılabileceği üzere Great Circle'ın etrafında dönüyor. Kaybolmuş uygarlıklar, tehlikeli tuzaklar ve Nazi tehdidiyle bezeli bir dünyada aksiyon hiç durmuyor. Oyunun hikayesi klasik arkeoloji temasını modern anlatım teknikleriyle birleştiriyor. Gerçekten de kendinizi bir anda Indiana Jones filminde hissedebiliyorsunuz.
I don't suppose you know how to fly this thing, do you?
Macera, tarih ve gizem arayanlar için birebir.
Excuse me?
Evet, aslında bilgisayara ve Xbox Series konsollarına yıllar yıllar önce çıktı. Ama bilgisayar tarafına bu yarış oyunu bu sene geldiği için kesinlikle bu listenin ikinci sırasında olmalı. Neden derseniz, Forza Horizon beş bence son yılların en başarılı yarış oyunlarından biri bu yüzden ve halen daha Forza Horizon serisine yaklaşan kaliteli bir oyun karşımıza çıkmadı. Forza Horizon beşte Meksika yollarında özgürlüğü iliklerinize kadar hissetmeye hazır olduğumuz bir yapım. Yarış oyunu olmanın ötesinde kendisi hız tutkunları için bir yaşam tarzı. Dinamik hava koşulları, devasa açık dünyası ve kişiselleştirme seçenekleriyle dolu. Her yol ayrı bir hikaye ve her yarış unutulmaz bir anı.
Her yıl bir kişi ölüyor, ölüm sırası ise yavaş yavaş size yaklaşıyor. Clair Obscur sıra tabanlı dövüş sistemiyle dikkat çekerken derin hikayesiyle oyuncuyu kendi içine çekiyor. Karakterler geçmişleriyle yüzleşmek ve kaderine karşı koymak zorunda. Sanat tasarımı, anlatım tarzı ve atmosferiyle tam bir hikaye oyunu severler için biçilmiş bir kaftan. Özellikle sıra tabanlı savaş sistemine getirdiği yenilikle adını uzun yıllar boyunca duyacağımız bir oyuna dönüştürdü kendisini.
Truce with Sigismund, and if anyone should disrupt my plans with headstrong acts of violence, there will be consequences.
Listenin finalinde ise benim iki bin yirmi beşte oynarken en çok keyif aldığım oyun yer alıyor. Orta Çağ Bohemya'sında geçen bu gerçekçi R P G oyununda bir demircinin oğlunun gözünden ihaneti, intikamı ve inanç dolu bir hikayeyi oynuyoruz.
I intend to wage war, not parley. We can eh?
Kingdom Come Deliverance iki, tarihi olayları temel alarak siyasi çekişmeler ve iç savaşlarla yoğrulmuş bir anlatı sunuyor.
We need more people. The best thing would be to recruit from your old comrades. You're not already swinging on the gallows somewhere.
Kılıç dövüşleri kadar diyaloglar da oyunda çok önemli. Her karar hikayenin gidişatını ve halkın kaderini etkiliyor.
Will you help us, Henry?
İlk oyundan çok daha iyi bir içeriğe ve oynanışa sahip olsa da hikaye anlatımı ilk oyundan çok daha başarılı, en kısa tabiriyle harika bir devam oyunu olduğunu söyleyebilirim. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin şu sıralar PlayStation beşte oynadığı oyunlar hangisi? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.